Gelen beyaz hastası çadır alacağız.
otuz beş. Nereden geliyor arkadaşlar?
Ben benim Köprülü'den.
Köprülü'den.
Evet.
Ha, buralısınız.
Evet, merkezden geliyoruz da. İşe gidiyoruz.
Tamam. Tamam, siz devam edin, işinize bakın. Evet. Ali bakın, ne var ne yok. Çok güzel.
Sağ ol Sayın Valim.
Yaramaz yok.
Oradan şeye geldik.
Görev belgeniz yazmıyor değil mi?
Arkadaşlar denetlesiniz.
Daha önce
Nasıldı daha önceye göre?
Daha önce daha yoğundu. Şimdi biraz daha
Şimdi kimse kalmadı inşallah.
Şehir dışından gelen daha hiç olmadı.
Hiç olmadı şehirde. O çok iyi. Çok iyi. İnşallah.
Ee, ondan sonra belediye başkanı en son şey burası. Ee, Yasin Çetin en son yeri. Bu da araç değil mi? Şu anda e, Hakkari Şırnak Karayolu üzerinde Şırnak tarafından girişlerin olduğu yer Çukurca ilçemiz Köprülü e, noktasında sağlık görevlilerimizin yapmış olduğu e, kontrolleri denetlemek, yerinde görmek amacıyla buradayız. Hakkari ilimizde korona ile ilgili iki girişte, iki, iki girişimiz var. Bir Şırnak tarafı, bir de Van tarafı. Köprülü'de ve Van tarafı girişleri de e, Yüksekova Yeni Köprü'de gelen tüm vatandaşlarımız e, kontrol ediliyor. Ateşleri ölçülüyor, hikayeleri dinleniyor ve ona göre de alınması gereken tedbirler alınıyor. Hakkari'de e, maalesef korona vakaları var. E, biz İçişleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanlığımızın genelgeleri, emirleri doğrultusunda her türlü tedbiri alıyoruz. İşte altmış beş yaş üzeri yirmi yaş altının e, dışarı çıkma kısıtlamasından tutun da bugün örneğin tüm marketlerimizin denetimi yapılıyor Hakkari ilimizde. Yine belediyelerimiz, başta Hakkari Belediye'miz, Yüksekova, Çukurca hepsi gerekli temizliği, dezenfekte, e, dezenfekte işlerini günlük olarak ciddi bir şekilde devam ettiriyorlar. Tüm kamu kurum kuruluşlarımız, e, pandemi kurulumuzun, İl Hıfzıssıhha Kurulumuzun almış olduğu kararlar doğrultusunda kendi tedbirlerini alıyor. İşte askerlerimiz, jandarmalarımız, polislerimiz, yine sağlıkçılarımız. Ee, inşallah biz Hakkari olarak en az e, zararla, en az zayiatla bu korona belasını def edeceğiz diye düşünüyoruz. Tabii ki Hakkari sosyal mesafeye uyuyor. Özellikle ki bu havanın bu kadar güzel olmasına rağmen sokakta çok fazla insan görmüyoruz. Ee, inşallah bilinç de biraz daha artacak. Ee, kendi hijyenimize, bulunduğumuz toplumsal ortamlara dikkat ederek her türlü tedbiri alacağız.
Vatandaşlar da.
on vaka var taburcu olan. Ee, İnşallah bugün de olacak birkaç kişi. Ee, hızlı bir şekilde bitecek inşallah.
O gün amca Aslı'ya röportajına bir Sürgün yok.